Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de hamdolsun çok iyiyim. Azıcık dedim aşağı ineyim, hem biraz yürüyüş yapayım. İşleri bitirdik. Şöyle bir dolanayım dedim. Hava da çok güzel ısıttı. Bizim ev daha serin demek ki. Aşağılar serin oluyor, evet. Esra bile gömlek giydi uzun kollu. Ay gözümü güneş alıyor. Biraz dolaşalım dedik. Şöyle etrafı göstereyim. Tek başıma çıktım tabii. Telefon durdu durur. Güneşten mi acaba? Olabilir, güneşten durmuş olabilir. Bazen güneş çarpıyor telefonu demek ki. Ama dut yemeye başladım valla. Dutlar zaten olan dökülüyor. Kimse bir şey topladığı yok. Ben de dalından geçtikçe oradan buradan yiyorum. Bunlar meyve ağacı değil şey. Ne diyorlar ya? Hanım elleri falan mis gibi kokuyor buralar. İşte küpüş var tepede. Havlar. Ona da alışkınım. Bu neymiş? Bu ayva herhalde. Ama ayva değildir be. Dur bakayım size göstereyim, ne anlamadım. Ayvaya benzettim ama bilemedim. Bunlar hanım eli. Bak erikler zaten büyüdü. Burada yemeyeni dövüyorlar, toplamayanı bak. Boşta yani, sahipsiz. Çocuklar yesin uzanabildikleri yerden. Yakın çünkü. Çocuklara meyve. Şuradaki asmalardan da üzüm olur. Sahipleri yılda senede bir kere geliyorlarmış. Yapraklar gitti zaten. Çünkü ben bir şey yapacaktım. Hatta araştırdım da sahipleri burada olsa toplayacaktım. Burada değillermiş. Ay ne kadar parlıyor deniz. Işıl ışıl inanın ki. Esra da soruyor. Bakkala gidiyorum kızım dedim. Aşağı mı yukarıya mı? Vallahi dedim yol ne tarafa götürürse beni. Bayağı da sıcakmış. Şu geçenlerde açmamıştı. Bak nasıl açmış. Biraz bekleteyim, yokuş ineceğim.
Şu manzaraya bakar mısınız ya? Şöyle. Ay çok mükemmel bir manzara. Ay güneş vuruyor ama manzara süper, süper. Şöyle dedim duruyum. Parlıyor resmen deniz ya, parlıyor. Işıl ışıl her yer. Balık tutuyorlar ama niye? Bana bak niye? Yemek için tabii ki ama burada lağım akıntısı var dediler. Girmek de yasak. O yüzden diyorum niye tutuyorlar? Çok güzel manzara. Şuraya taşmış deniz. Geçen şeyler vardı, ördekler vardı burada. Bugün yok. Doğal böyle kendi kendilerine. Ay Yusuf gelse var ya şu kuma. Dur saçını kestirelim de yarın belki indiririm buraya. Oturttururum onu. Yusuf oynasın istediği gibi kumda. Nasıl olsa dönünce banyo yapacak. Evet mantıklı. Biraz da dışarıda manzara seyredelim değil mi? Tarihi seyredelim şöyle. Beykoz tarihini. <laughs> Ay. Bak güzel babasıyla gelmiş kız. Kumla oynuyorlar. Çok da tatlı bir olay. Babacıklar kız çocuklarını çok seviyor canım. İlgileniyorlar. Bizim de öyle çünkü evde. <clears throat> Şöyle balık tutanlar var. Bayağı da bir grup. Bayağı var. Bayanlar da var. İki tane bayan var tutan. Bak görüyorsunuzdur. Rast gelsin mi deniliyor. Gidiyormuşum. Rast gelsin. Akşama bize de gönderin bir kilo. Kokar ama o ya. Eğer lağım akıyorsa. Aa, inanmıyorum. İnanmıyorum. Dutları görüyor musunuz? Parktaki. Yerdekileri görüyorsunuz. Gani gani ezilmiş. Ben bu duttan yemez miyim? Uzanırsam yerim ama bu taraflar yüksekte kalmış. Dünya var, dünya sirkeleyeceğim, örtek koyacağım. Belediyenin yeri burası. Oraya uzanamam. Of üstüne basıp da kaymayayım. Bakayım şu yakın yerde var mı? Şifa oluyor, şifa oluyor dışarıda yediğim şey. <laughs> Dut. Bak yakınlardakileri koparmışlar. Çocuklar iyi yapıyorlar.
En güzelini yapıyorlar. Meyve dikiyorlar artık parklara. En azından çocuklar yani nefislerini körlüyor, ağacın ne olduğunu öğreniyor. Eskiden bizim mahallelerde vardı. Ama o tarafta vuracaksın, örtüyü de koyacaksın. Çok da güzel. Vallahi iyi bir şey alamadım. Tek başına mısın sen? Annen nerede? Ayrılma, tamam mı? Çalarlar sonra.
Ben normalde 2.30'da çıkmam lazım.
Ne bileyim, ben korkuyorum o yaştaki bir çocuğun tek başına böyle ilgili fotoğraflarda dolaşması. Kimin ne olduğunu bilemeyiz. Bak annesi balık tutuyor. Allah korusun. İyiyi biliriz de kötüyü bilemeyiz. Kimin ne yapacağını. Gerçeği de bilmiyoruz artık, kötüyü de bilmiyoruz da o da ayrı. O da tartışılır. İnsanlar bazen içinden canavar çıkıyor. Kızlar gelin sizi gezdireyim buralarda. Vallahi üşenmem. Ben bir de buraları gezdikten sonra o yokuşu çıkacağım. Aşağıya kadar indim. Esra soruyor yukarıya mı gideceksin aşağıya mı? Vallahi kafam nereye esiyorsa oraya gidiyorum. Cevap da veremedim. Dedim yol nereye gösteriyorsa oraya gidiyorum Esra. <laughs> Nereye nasip ediyorsa oraya. Bir deniz, bir ağaçlık olmazsa olmaz. Değil mi? Gölgelik tarafa gideyim, yandım. Yandım, yandım, yandım. Bir tarafta oturmam lazım biraz 5 dakika. Hep dinlenirim ya. Gerçi çok dinlenmiyorum ben, foto şikayetçi. Yürüyoruz ya. Ya Sevim diyor bir yerde oturun. Tamam kız diyorum, ileride oturacağız, ileride oturacağız. Kandırıyorum onu.
Ben böyle bir yerde ne yapmak isterim biliyor musunuz? Şöyle minder yatak <laughs> olacak, uyumak isterim. En güzeli uyumaktır böyle yerde. Başka türlü olmaz. Şimdi sizi beklemeye alayım, oturayım. Vallahi oturdum şöyle dinleneyim, dinlendiğim yerden de denizi görüyorum, motorları görüyorum. Yaldır yaldır yapıyor güneş. Pardon, ışıl ışıl yapıyor. Güneş bir saat sonra batar. Batan güneşi söylemeye başlarız. Devamını sonra çekerim. Anam yokuşta biraz dinleneyim dedim. Köpüşler nasıl saldıracak bana neredeyse. Bir baksanıza ufacık ufacık hem de. Anam iki torbam var. Dinlene dinlene çıkıyorum. Sesleri çok büyük. O yerim sizi, yerim sizi. Hadi güle güle. Görüşürüz. Ay, yavaş yavaş dinlene dinlene çıkıyorum. Markete de uğradım. Soda falan aldım altılık. Ay. Küçücük küçücükler nasıl da havlıyorlar, nasıl da havlıyorlar. Yutacaklar beni sanki. <laughs> Azıcık gelseler kaçacaklar belki de. Ama sesleri yetiyor. Usul usul çıkıyorum. Şu ileride kiremit renginde oradan döneceğim. Yan sokak diyoruz ya. Harmantepe yan sokak. Ay bir bakar mısınız? Herkesin camında çiçekler, yaz geldi mi? Sokağı görüyor musunuz? Daracık bir sokak var burada. Hiç girmemişim bu sokağa. Yokuş inerken çıkarken görüyorum. Ay bir bakar mısınız şu ağaçtaki eriğe? Yokuştaki bahçenin içinde. Erik dallarından artık düşecek. Kırmızılaşmış. Çok güzel yapmışlar bahçeyi. Arabalar öyle hızlı gidiyor ki. Köşeye geldim. <laughs> Ay. Kaktüs. Nasıl kaktüsmüş bu ya? Köşeye geldim, merak ettim şunları. Meyve veriyor sanki bunlar. Evet. Neydi bu meyveden ben yemiştim ya. Yedim yedim. İsmini unutuyorum. Şimdi ikinci yokuşa geldim. Tırmanıyorum.
Yavaş yavaş. İleride de bir dinlenirim. Tamam. Yokuşları bitirmiş oluyorum. Allah öyle bir kuvvet veriyor ki. Herkesin asması. Asmalar, asmalar, erikler. Her yer bir değişik. Oturayım dinleneyim, az kaldı yokuşum. <coughs> Hanım ellerine bir baksanız, ay mis gibi. Kokuyor vallahi her tarafta. Herkes de yapmış kapısına. Çiçeklerini baksana. Her evde bir çiçek. Üşüttüm üşüttüm 2 gündür. Farkındayım. Toplandı. Toptan gidiyor. <clears throat> Soba kurmuş kadın. Bahçesi oldu mu kurar. Kendine ait oldu mu niye kurmasın? <clears throat> Borusu böyle. Bakayım soba mı? <clears throat> Boru mu? Yok be, boru koymuş. Soba yok. Pek soba kurmazlar öyle. Şey oluyor, pisleniyor diye. <clears throat> Ama burada aşağısı mükemmel. Batan güneşle deniz bak birleşmiş. Görüyor musunuz görüntüyü? Allah'ım. Allah'ım. Oh. <clears throat> Şurayı da çıktım mı bitiyor yokuş burada. <clears throat> Gargalar gaklıyor. <clears throat> Torba olmasa dinlenmiyorum. İki tane torba elimde olunca mecburen dinleniyorum. Bunlar ne, elma mı? Bayağı armut mu? Bayağı ağaçta bir şeyler var. Gördüğünüz gibi. Ayvaya benzemiyor, yok. Herkes arabasını çekmiş kapısına. Şu geçen çıkmamıştı, daha kupkuruydu. Şöyle görüyor musunuz? Ne kadar güzel çıkmış. Ay çok tatlı. <clears throat> O tepedeki evden de şöyle göstereyim. Deniz manzarası. Önünde mangalını yap. Orman içi gibi. Oh oh, yeme yanında yat. <clears throat> Orada kendim işindik.
Çıktım bak yokuşu. Düz yola girdim bizim. Yusuf'u gezdirdim, yola geldim. <clears throat> Buraya kadar geliyoruz Yusuf'u gezdirmeye yokuş inmeden. Dur bakayım. Buranın girişi burası demek ki. Böyle yukarıya doğru. Anam daha yeni tespit ediyorum biliyor musun buraları? Çok ben ilgilenmezdim ama ne bileyim ben ilgi alanıma girdi artık. Ya, yeşillikler çok hoşuma gidiyor. <clears throat> Arabaları da koymasalarmış iyi olacakmış. Oy köpüş. Köpüş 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 kaçıyor merdivende, beni gördü. <clears throat> Bak biri de oradan çıktı. Bunların hiçbirini tanımıyorum. Isırabilir, ısırmayabilir. Huylarını bilmiyoruz. Bir sene bir tane vardı üstümüze atlıyordu. Buradan aklımız çıkıyordu. Bak iki üç tane de burada var. Gördüğünüz gibi. Bu şeyle boynunda. Ay kedi de yanında. Koruyor onu. Bir tanesi de içeriye kaçtı. Ama ben ne bileyim ben korkmuyorum. Ürkütmedikten sonra, canını yakmadıktan sonra hayvanı hiçbir şey de yapmıyorlar. Kaçmayacaksın da bir de çocuklar oyun sanıyor herhalde, saldırıyor. Kaçıyorlar ya. <clears throat> Çöp bidonunu görmek istemiyorum. Benimki yok. Çıkmamış bugün benim köpüşüm. Hala benim diyorum. Çünkü o da farkında. Gelir beni bir koklar. <clears throat> Bak geliyor. Gördünüz mü? Kokumu aldı. Ben gidiyorum, üstüme atlayacak şimdi. <laughs> Araba geç. Gelme gelme gelme. Bir şey yok elimde. Gelme. Gelme anneciğim, gelme gelme. Bak nasıl kokluyor. Bak nasıl kokluyor beni. Nasıl yalıyor beni. Gelme bebeğim gelme. Güzel bakıyorlar sana. Ay canım benim. O yokken ben oraya da kemik bırakıyorum bazen. Belki diyorum kokumdan alır kim bıraktı. <clears throat> Geçen paça yemiştim ya, bayağı kemikli bıraktım. İnek paçasını ona götürdüm. Bir bölümünü de burada verdim. <clears throat> Onlar da bizim elimize bakıyorlar.
Yani bizi Allah onlar için, onları bizim için hep birbirimizi koruyacağız işte. Zayıf olanı <clears throat> güçlü olan koruyacak, ezmeyecek. Ezmek sonradan çıktı. Eskiden koruma vardı, sahiplenme vardı. İnsanlar birbirine sahipleniyordu, koruyordu. Her konuda, mahallede olsun, komşulukta, tanısın tanımasın. Şimdi tam tersi. Ben güçlüyüm, ezerim. Aa, o çok basit. Aa, onun durumu iyi değil. Durumu iyiye gidelim. Ona ziyaret edelim. Onun YouTube'u var. Onun çiftliği de var. Gidelim ya. Öbürünün bir şeyi yok nasıl olsa. <clears throat> İşte böyle. Öyle böyle. Hayat geçiyor. Oh, Yusuf'un kumunu da kaldırmışlar buradan, <laughs> temizlemişler. Üzülüyordur Yusuf. Arabalarda akşam oldu, sık sık geçiyor. Bakayım. Vallahi çok da yorulmamışım. Yokuş çıktım ama. Çok şükür, hamdolsun Allah'ıma binlerce kere çıkabiliyorum, inebiliyorum. Bizim kapının çiçekleri gözüküyor. <clears throat> Şurada çok erik var da. Bir girebilsem, bir girebilsem var ya. Buzluğu dolduracağım erikle. Çocuklar içsin kompostu bol bol. Doğal, zararı olmaz. Bir damlacık şeker, tadını böyle döndürüyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Buralar hep ekti. Üst kattaki gelin çok güzel oldu. Toprağı olan ekiyor. Ha, iyi olmuş, temiz olmuş ve buralar. İyice yapmışız. Bayağı bir şey birikmişti, pislik birikmişti bunların altına. Bütün kış esti, yağdı. Geldim. Geldim. Kimsenin haberi yok. Geldim. Geldim. Şöyle. Akşam güneşi. Merhaba.
He?
Dede gitti dedi.
Aa, gitti dedi değil mi?
Kim gitti diyorum, dede gitti diyor.
<coughs> Baksanıza güneşe koyunca bu bile açtı.
Kelimeleri başladı.
Ne başladı?
Dede gitti dedi.
Ay yavrum benim ya. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.